Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Listen to me now.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri tekrardan görmek, tekrardan bir araya gelmek, tekrardan bir YouTube aracılığıyla sizlerle etkileşime girmek çok güzel. Sizleri özledim. altmış günlük bir aradan sonra tekrardan bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bu videoda bugün ee, biraz böyle casual, hani çok plan program dahilinde olmayan, biraz böyle hani hayatın gidişatında, akışında birlikte olabileceğimiz daha relax, daha böyle rahat bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Kanala yeni geleniniz varsa kısaca kendimi tanıtayım. Ben Merve, bir avukatım. New York ve İstanbul barolarına kayıtlı bir avukatım. YouTube'a içerik üretiyorum. <laughs> Avukatlık, kariyer, hukuk, iş yaşantısı hakkında videolar çekiyorum. Hmm, kendime sanırım böyle stabil bir intro cümlesi bulmalıyım ki her video açılışında kendimi aynı şekilde tanıtayım. Çünkü bazen gerçekten kendim hakkında ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, öyle işte videoya geçiyoruz. Bu tişörtümü Kanada'dan aldım, Montreal'den. Altında yazıyor ki Canadian Polar Bear in Snow Storm. Kanada'daki kar fırtınasında polar ayısı nasıl görünüyor? Espri. Böyle görünüyormuş. Komik bence. Bir kutu açılışı yaparak videoya başlayacağız. Bana hediye göndermişler. Onlarla birlikte çalıştığım için. Şimdi de bu hediyeyi açıyoruz arkadaşlar. Hmm. Oh wow. Arkadaşlar bana termos yollamışlar. Aa, tamam tamam, bu güzel, bu güzel, bu güzel bir detay. Güzel bir detay. Liberated Lawyer Lifestyle. Güzel, hoş, hoş bir termos arkadaşlar. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı herhalde, bilmiyorum tam olarak. Liberated Lawyer Lifestyle'ın ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar. Önceki videolarımın bir tanesinde size şeyden bahsetmiştim. E, hukuk firmalarındaki istihdam konularıyla alakalı konuşmuştuk ve orada şey demiştim. E, şirketi öyle bir hale getireceğim ki artık ben olmadan da şirket işler hale gelecek. Çünkü şu anda benim sürekli hani şirketin böyle tepesinde durup sürekli her şeyle ilgilenmem gerekiyor. E-mail'dir, işlerdir, şunlardır, bunlardır. Hani öyle bir sistem, öyle bir takım, öyle bir yapılanma kurabileyim ki ileride ben olmadan da, benim varlığım olmadan da şirket kendi kendine ilerleyebiliyor olsun. Bu bakış açısı, bu fikir, bu arkadaşlar. Liberated Lawyer Lifestyle, yani özgürleşmiş avukat yaşam tarzı. Zaten ben de onlardan ilham alıp böyle bir yola çıkmıştım. Bunun da termosunu almış oldum, yani bana gelmiş oldu. Bu düşünce yapısını sonuna kadar destekliyorum. Benim de zaten kariyerimdeki nihai amacım bu olduğu için bu termos da bana yine çok güzel bir hediye olmuş oldu. Teşekkür ediyoruz buradan kendilerine. Böyle bir şey bana verdikleri için. Bunu kullanıyor olacağım arkadaşlar.
Şimdi bugün bir çarşamba günü. Bugün müvekkillerimden bir tanesinin evine gideceğim. Ya Merve ne işin var müvekkilin evinde diyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim e, şirketimin fiziksel bir lokasyonu yok. Remote çalışaraktan online bir şekilde kurulup online bir şekilde varlığını sürdüren bir şirket. Benim hukuk <laughs> şirketim. O yüzden de ofisim olmadığı için de zaman zaman böyle müvekkillerim benimle buluşmak, beni görmek, hani avukatıyla böyle birebir iletişimde olmak istiyor olabiliyorlar. Tabii ki bütün müvekkillerimin isteğine, isteğine cevap verip her gün bir tanesiyle buluşmaya gitmem mümkün değil. Ama ara ara böyle hani yolum düşerse, işte orada bir işim varsa, biliyorsam ki işte müvekkilim de oradaysa ve özel olarak talep ettiyse Merve ben seninle görüşmek istiyorum. İşte hani buralarda olduğunda söyle, hani bir çay kahve içelim en azından ya da bir muhabbet edelim. Hani gerçekten seni görmek istiyorum diye böyle bazılarının bazı talepleri oluyor. Bugün de yine müvekkillerimden bir tanesiyle görüşeceğim. Çünkü gittiğim bölgede işim var. Yani o bölgeye gitmişken müvekkilim de sürekli söylüyor bana. Lütfen gel, lütfen gel diye. Onun da davetine icabet etmiş olacağım. Sizi de kendimle birlikte götüreceğim arkadaşlar. Müvekkilimi görürsünüz. Eğer kendisi izin verirse vloga da alırım birazcık. Öyle yeni kitap aldım. Dur onu da göstereyim. üç adet yeni kitap aldım. Şimdi size kitaplarımı göstereceğim. Kitap köşemize hoş geldiniz. üç adet yeni kitabımız var. Bir tanesi If Cats Disappeared from the World. Yani eğer kediler dünyadan kaybolsaydı. Beni bilen biliyor arkadaşlar. Benim bir kedim var. İsmi Zeytin. Ben kedileri çok seviyorum. <gasps> Kaldığım yeri kaçırdım. Eyvah, neyse. Ben kedileri çok seviyorum. Hayatıma bir kedi girdiğinden beridir hayatımın kediden önceki zamana nasıl geçmiş anlayamıyorum. Yani bir insanın neden bir kedisi olmaz onu anlayamıyorum. E tabii ki de Merve bu yüzden de kediyle alakalı bir kitap almışsın okuyorsun diyebilirsiniz. Aslında alakası yok. Yani alakası yok dediğim bu kitap kalkıp da kedileri anlatmıyor. Bu kitap Japon bir yazar tarafından yazılmış bir roman arkadaşlar. Şöyle bir roman. Dünyada sayılı ömrü kalmış olan bir kişinin şeytanla yaptığı bir anlaşmayı anlatıyor. Şeytan geliyor diyor ki bu dünyada bir gün daha yaşamak istiyorsan bu dünyadan bir şeyi yok edeceksin. Bir nesne, bir cisim, bir canlı bir şeyi yok edeceksin. Her gün için yaşamak istediğin her ekstra gün için bir şeyi yok edeceksin. Bu biz, benim seninle yaptığım bir anlaşma diyor ve adam her bir gün için dünyadaki bir şeyi yok ediyor. Yok ede ede kedilere kadar geliyor. Onu anlatıyor. Çok güzel bir kitap. Bu arada sonunu falan bilmiyorum. Yani ben de henüz şu kadar falan okudum. Az önce kaçırdım kaldığım yeri ama şu kadar falan okudum arkadaşlar. Böyle hayatın anlamını Anlayabileceğiniz bir kitap. Okuyabilirsiniz, tavsiye ediyorum. İkinci kitabımız arkadaşlar, Brené Brown'dan Imperfection, The Gifts of Imperfection kitabı. Yani kusurluluğun hediyesi. Arkadaşlar çok çeviremiyorum ya bunları. Ama siz anladınız yani hani çoğumuzun kafasında böyle oluşturduğu bir mükemmelliyetçi yapı vardır ya, hani mükemmel olmak, kusursuz olmak, en iyisi olmak, en iyisini başarmak falan. Aslında bunun bir e, hiç olduğu, yani mükemmel diye bir şey olmadığı, aslında kusurun, kusurlara sahip olmanın, mükemmel olmamanın ne güzel bir insana hediye olduğu, bu kusurlarla nasıl var olabileceğimiz, bu kusurlarımızla, gerçi kusur kime göre kusur, neye göre kusur da işte kendi belirlediğimiz standartlara göre konuşuyorum. Bu kusurlarımızla var olduğumuz ve ona göre ne kadar aslında kusurlarla birlikte mükemmel bir insan oluşumuzu anlatıyor. Bu arada <laughs> okumadım daha, ben de okuyacağım. Öneriyor muyum bilmiyorum. Öne, önerip önermemeyi bilmiyorum. Şunu öneriyorum. Bu çok güzel bir kitap çünkü bunu okudum, yarısına kadar geldim. Güzel, öneriyorum ama bunu henüz önermiyorum. Sadece size bunu aldığımı söylüyorum. Çünkü ben henüz okumadım. Evet, üçüncü kitabımız da arkadaşlar The Comfort Book isimli kitap. Pes etmeyen küçük bir umuttan daha güçlü bir şey yoktur bu hayatta diyor. Bu da yine bir motivasyon kitabı arkadaşlar. Yine nereden duymuşum da almışım bilmiyorum. Muhtemelen birileri önerdi. Diyor ki arkadaşlar, kötü günlerinizi daha iyi yapabilmek için küçük küçük anekdotların oluşturduğu bir koleksiyonmuş bu kitap. Motivasyonel bir kitap. Hepimizin hayatında bir tutam motivasyona ihtiyacımız oluyor zaman zaman. Özellikle stresli ve ağır işlerle uğraşıyorsak, geçim sıkıntısı yaşıyorsak veyahut da hayatlarımızda bir şekilde bir mücadele veriyorsak, her alan, her alanda olabilir. Mücadelelerin arasında böyle kitaplar okumak iyi oluyor. Kitap köşemiz böyleydi. Şimdi kalkıyoruz, gidiyoruz. Yola çıkıyoruz. Ee, müvekkilimle buluşacağım. Bu arada <laughs> bilgisayarımdan da şey çalışıyorum çünkü bugünümü tamamen video çekmekle e, uğraşacağım, bu şekilde geçireceğim için işi de boşlamak istemiyorum. Çünkü az önce söylediğim gibi ben ne yazık ki e, ben olmadan, yani yedi yirmi dört işin tepesinde başında olmadan bazı şeyler ilerlemiyor. Ama ama amacımız bu. Liberated Lawyer Lifestyle. Öyle bir zamana geleceğiz ki ben YouTube videolarımı çekerken kafamda ah şirket ne alemde, avukatlık, hukuk, dosyalar, bunları böyle aktif bir şekilde düşünmüyor olacağım. YouTube videoma tamamen odaklanabiliyor olacağım. Amacımız da bu zaten. Liberated Lawyer Lifestyle. Bir cevaplayayım, çıkıyoruz arkadaşlar. Thank you for letting me know. Please update the matter matter and send the client The intake form. Thank you. Okay. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Bilgisayarımı da yanıma alacağım. Yolda <laughs> yolda bende lazım olur diye. Arkadaşlar, çok nemli ve havasız bir hava var. I just need to take a photo of the envelope and the uh, receipt, please. Bulutlar ne kadar hızlı hareket ediyor öyle, baksanıza.
Hi.
<laughs> Arkadaşlar, Lakita benim çok değerli bir müvekkilim. Size merhaba demek istiyor. I told them that you want to say hi.
Okay, hello everybody. This is my favorite attorney. <laughs> This is my favorite attorney.
<laughs> Thank
I was going through a lot. She really helped me. She brought me far. The process is so trustworthy, so simple, so fine.
Oh.
If it's not for her, then it could not happen. <laughs> So,
Oh, thank you. Thank Arkadaşlar, Lakita bana bir hediye almış. Onu göstereceğiz. I'm telling them that I'm gonna open my gift that you got for me. Um, let's put the camera over here.
yeah.
Another love, another love from my client.
<laughs> Yeah.
Okay. Oh my God, this is so beautiful. <gasps>
And then if I'm this way.
Lakita. Thank you.
You're welcome.
That's so sweet. You're such a sweet person.
<laughs> Thank you.
Thank you so much. Oh, there's one more?
Yeah.
Girl, why? Guys, like, I'm shocked. You are the queen.
<laughs> Queen, you're the queen.
You are the queen. Thank you.
<laughs> You're welcome.
<laughs> Say hi one more time, then I'll turn off the camera.
Yes. Hi guys. Bye.
Bye.
<laughs>
<sighs> Ay yarabbim. Arkadaşlar, kendime öyle bir ne yapabilirim? Şu an ne yapabilirim yani? Kendimi öyle bir yorgun hissediyorum ki böyle uyumak falan istiyorum yani, o kadar. Arkadaşlar, Lakita'nın hediyesini aldım. Şimdi bir öğle yemeği yiyeceğiz birlikte. Arkadaşlar, günün ortasına geldik. Burası Chinatown'daki bir e, noodle'cı. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Herkes buraya akın akın noodle yemeye geliyor. Çok güzel bir yer. Bayağı da küçük.
Thank you. You put pork?
How are you?
Thank you. Yemeğimi aldım. Şimdi oturacak yer arıyorum. Bir yere oturup yemem lazım çünkü oranın oturacak yeri yok. Müvekkilim Lakita ile olan görüşmemizin üzerine size hukuk kariyerimdeki, avukatlık mesleğindeki müvekkil portföyümü ne şekilde biçimlendiriyorum bundan bahsetmek istiyorum. Bence bu konu avukat adaylarına, stajyer avukatlara, hukuk okumak isteyen arkadaşlara güzel bir örnek teşkil edecektir. Şimdi biliyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri göçmenler ülkesi. New York göçmenler şehri ve burada yabancı bir ülkede doğup büyüyüp buraya çalışmaya gelmiş tonlarca insan var, değil mi? Ve bu insanlar iş hayatlarındaki pazarlama stratejilerini arkadaşlar genelde kendi ülkelerinin insanına hitap edecek şekilde oluşturuyorlar. Avukatlar da aynı şekilde, hele ki bir de göçmenlik hukukuyla uğraşıyorlarsa müvekkilleri yüzde doksan, yüzde doksan beş, bazen yüzde yüz hep e, kendi ülkelerindeki insanlar oluyor. Bu aslında akıllıca bir strateji değil mi? Yani sonuç itibariyle en yakın kendini kime tanıtabilirsin? Kendi insanına tanıtabilirsin. Akıllıca bir marketing, pazarlama stratejisi bir yerde. Ha ben buna uyuyor muyum? Uymuyorum. Neden? Çünkü ben diversity seviyorum arkadaşlar. Yani müvekkillerimin böyle dünyanın dört bir yanından, dört bir köşesinden olmalarını seviyorum. Bu yüzden ben pazarlama stratejilerimi oluştururken sadece kendi ülkemin insanına yönelmektense daha böyle geniş tutmaya çalışıyorum hedef kitlemi. Çünkü dediğim gibi farklı arka plandan, farklı ülkeden, farklı kültürden gelen insanlarla çalışmayı çok seviyorum. Bu bana hep böyle bir heyecan katıyor, hep böyle bir heves veriyor. Benim meslekteki modumu dinamik tutan bir şey. Zaten Lakita da arkadaşlar Guyana ülkesinden biri. Onunla da yine böyle farklı kitlelere hitap etme çabalarımın bir tanesinin sonucunda tanışmıştık. Birini böyle yakalayınca arkadaşlar müvekkillerden ve işini de iyi yapıyorsan hemen böyle seni başkalarına falan yönlendiriyorlar. Öyle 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 bal peteği gibi genişliyorsun, gidiyorsun. Ee, <coughs> sesim niye gitti gene bilmiyorum. <laughs> Bu şekilde yani arkadaşlar ben de meslekte böyle ilerliyorum. Ha bu demek değildir ki Türk müvekkil edinmiyorum. Türkiye'den de güzide ülkemin güzide vatandaşlarından güzide müvekkillerim var, oluyor. Hatta geçenlerde arkadaşlar New York Konsolosluğu'nun düzenlediği bir business eventinde yatırımcı vizeleri hakkında konuşma yaptım. Konuşmacı avukatlardan bir tanesiydim.
Orada mesela bir sürü bağlantı edindim. Potansiyel müvekkillerle tanıştım. Güzel bir öyle bir birliktelik, bir ortam oluşturduk. Hem Türkiye'den gelen hem burada halihazırda iş ticaret yapan birçok iş insanıyla bir araya gelmiş olduk. Yani dediğim gibi arkadaşlar, meslekte hedef kitleyi belirlemek, o hedef kitlenin bulunduğu ortamlarda bulunmak, onlarla bir araya gelmek, etkileşim içerisinde bulunmak konuları mevzu bahis olduğunda şirket çatısı altında dünyanın birçok yerinden insanın bir araya gelmesini hedefliyorum. Bu doğrultuda çalışmalar yapıyorum. Çok da hoşuma gidiyor çünkü yani düşünseniz arkadaşlar, hani bambaşka hayatlar, bambaşka ülkeler, bambaşka kültürler ve hepimiz bir şirket çatısı altında çalışıyoruz. Bazen zor oluyor farklı insanlarla çalışmak. Kültürel ve dil bariyerlerine yakalanabiliyoruz. Birbirimizi anlamakta zorluk yaşayabiliyoruz. Bazen ben bir şaka yapıyorum, karşı taraf alınıyor. Bazen onların böyle nezaket olarak bana gösterdiği bazı davranışları ben kabalık olarak algılayabiliyorum falan. Böyle bir takım sorunlar yaşıyoruz ama günün sonunda işimizi iyi yapıyorsak, onlar da saygıda kusur etmiyorlarsa birlikte güzel şeyler ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Öyle yani. Bu da böyle bir konuydu diyeyim ve videonun sonuna geldiğimizi bildireyim arkadaşlar. Üzücü ama yapacak bir şey yok. Her videonun bir sonu oluyor. Ben keyif aldım güzel bir günde. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım sizlere bir şeyler katabilmiştir her zamanki gibi. Tek umudumuz size bir şeyler katabilmesi. Yoksa ben böyle kamerayla elimde neden gezip duruyorum, değil mi arkadaşlar? İçerik önerileriniz varsa yazın bana. Yorumlarda konuşalım. Elimden geldiğince hepinize dönmeye çalışıyorum. Önümüzde üç büyük video hedefimiz var arkadaşlar. bir. Soru cevap videosu yapacağım. Bu Instagram'da yapıyorlar ya arkadaşlar, story'e koyuyorlar hani şey. Bana soru sor kutucuğu var ya, onlardan yapacağım. Sizin sorularınızı alıp bir soru cevap videosu yapacağım. Bir de bu videonun hemen sonrasında e, kariyerimle ilgili çok önemli bir gelişme var. Onunla alakalı bir video çekice- çekmeye başladım. Sonuçlandırabilirsem e, <laughs> onu editleyip koyacağım. Bundan sonra da o gelecek. Artık seneye mi gelir, <laughs> sonraki sene, şaka yaptım şaka. Hemen gelecek yani. Onu da büyük bir hızla e, bitirmeye çalışıyorum. Sonrasında bir de oturup böyle konuşmalı, konu anlatmalı bir video çekmek istiyorum. Biliyorum vlogları daha çok seviyorsunuz arkadaşlar. Birlikte gezelim, edelim, tozalım falan tarzı ama böyle oturup bir konuyu derinlemesine irdeleme videoları da eğitim öğretim açısından çok faydalı oluyor. Onlardan da bir tane yapacağım. Önümüzdeki üç yakın gelecek videosu bu şekilde olacak. Bakalım zaman ne gösterir? Artık saatlerimiz beşi iki geçeyi gösteriyor. Ee, gün sona erdi sayılır. Eve gideceğim, e, dinleneceğim arkadaşlar. Bugün de böyle bitti diyeyim ve size veda edeyim. En yakın zamanda bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Merve. Kendinize iyi bakın. Bye.